Herkese merhaba sevgili aileler ve sevgili öğretmen arkadaşlarım. Malumunuz Bilim ve Sanat Merkezi öğrenci tanılama süreci yayınlandı. Artık 2022-2023 eğitim öğretim yılında yeni Bilsemli öğrencilerimizi bulmak için heyecanlı süreç tekrar başlamış oldu. Tabii bu süreçler her sene farklılık gösterebiliyor. Belirli anlamda bazı şeylerde değişiklikler olabiliyor. Biz bu değişiklikleri yayınlanan kılavuza göre değerlendiriyoruz. Şimdi yeni kılavuz yayınlandı. İçerisinde tabii ki yine değişiklikler var. Bazıları olumlu yönde, bazıları olumsuz yönde. Bunları beraber değerlendirelim. Hangi değişiklikler olmuş? Bu sene süreç nasıl ilerleyecek? Siz nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi tarihlerde neler yapılacak? Bunlarla ilgili ben kısa kısa bilgileri size aktarmaya çalışayım. Hadi başlayalım. 2022-2023 Bilim ve Sanat Merkezi Öğrenci Tanılama Kılavuzu yayınlandı. ORGM'nin resmi internet sitesine girdiğiniz zaman bu kılavuza erişebilirsiniz. Yine uzun detaylı bir kılavuz karşınıza çıkacaktır. Bunları detaylı okuduğunuz zaman sürece vakıf olacaksınız. Ben biraz daha bu süreci hızlandırmak adına kılavuzdaki önemli noktaları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Siz tabii kılavuzu baştan sona tekrar incelemeniz sizin için, çocuğumuz için ve öğrencilerimiz için önemli hale gelecektir. Tabii ilk önce aday göstermeyle süreç başlıyor. Aday göstermede geçen seneye göre ve önceki seneye göre bir farklılık yer alıyor. En büyük değişikliklerden birisi bu. Önceki yıllarda pandemiyle birlikte 1. 2. 3. ve 4. sınıflardan öğrenci aday gösterilirken bu sene 2 yıl aradan sonra sadece 1, 2 ve 3. sınıf öğrencilerimiz aday gösterilebiliyor. Yani bu sene 4. sınıf öğrencilerimizin aday gösterilmesi kılavuzda yer almıyor. Zaten pandemiden önceki dönemlerde de bu şekildeydi. Pandemiyle birlikte dezavantaj yaşayan öğrencilerimizin mağduriyetleri giderilsin diye 4. sınıfları da biz BİLSEM tanılama sürecine dahil ederken artık bu yıl 4. sınıflar ne yazık ki BİLSEM tanılama sürecinde aday gösterilemeyecek. Bu süreç nasıl ilerleyecek derseniz siz velilerimizin bu süreçte çok aktif olacağı bir durum yok. Sadece öğretmeniyle irtibatınızı arttırıp çocuğunuzun araştırdığınız makalelerde okuduğunuz kitaplara göre eğer özel yetenekli öğrenci olma ihtimaline dönük ipuçları görebiliyorsanız öğretmeninize bilgi verebilirsiniz. Hani ben bu tarz durumlarımı yaşamıştım öğretmenim diyerekten. Süreç tamamen okulun öğrenci tanılama komisyonu tarafından yürütülecek. Bu komisyonda okul müdürü başkanlığında müdür yardımcısı, rehber öğretmen ve en az her kategoriden, her sınıf seviyesinden bir sınıf öğretmeninin yer aldığı bir komisyon oluşturulacak. Ve bu komisyon öğrenci tanılama sürecinde okullardaki öğrencileri genel yetenek, resim ve müzik alanlarında yönlendirmelerini sağlayacaklar.
Nasıl olacak derseniz her sınıf seviyesinden, yani okulda bulunan birinci sınıfların %20'si genel yeteneğe, %20'si resime ve %20'si müziğe yönlendirilebilecek. Aynı şekilde ikinci sınıflarda da %20, üçüncü sınıflarda da yine %20 olacak şekilde öğrenciler aday gösterilecek. Burada bir öğrenci en az iki alandan aday gösterilebilecek. Yani resim ve müzik, resim ve genel yetenek, müzik veya genel yetenek şeklinde ikili bir kombinasyonla bir öğrenci en fazla iki alandan aday gösterilebilecek. Bu aday göstermeler e-okul üzerinden gerçekleştiriliyor. Tabii okullar kendilerine göre farklı stratejiler geliştirebiliyorlar. Her sınıfa belirli bir sayı bırakabiliyorlar veya genel anlamda bütün talepleri alıp bunların yüzdelik 20'liğe uyup uymadığına bakabiliyorlar. Yani kendi okulun işleyişinde içerisindeki sürece göre de aday göstermeler tamamlanmış oluyor. Ve komisyon aday gösterilen toplam listeleri tekrar öğretmenlere vererek e-okul sistemi üzerine artık kayıtlar başlıyor. Ve bu kayıtlar da 19-30 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Yani sevgili öğretmen arkadaşlarım, aday gösterdiği, komisyona sunduğu öğrenciler onaylandıktan sonra e-okul sistemine 19-30 Aralık tarihleri arasında girişlerini yapabilirler. Şimdi aday göstermelerden sonra tabii en merak edilen konulardan birisi ön değerlendirme süreçleri başlıyor. Yani ön değerlendirme süreçleri içinde yıllar içerisinde farklılaşmaya uğruyor, değişiklikler yaşayabiliyoruz. Geçen seneyi biliyorsunuzdur. Geçen sene optik form üzerinden bir ön değerlendirme süreci yapıldı. Tabii optik formun kendine göre farklı dezavantajları oldu. Kodlama hatası yapan öğrencilerimiz, ne bileyim o optik formu tam anlamlandıramayan öğrencilerimiz veya kitapçıkların üzerinde işaret kaldığını söyleyen öğrencilerimiz. Aynı şekilde bu form sonuçlarını uygulayan açısından da ciddi bir zorlayıcı durumu vardı. Çünkü öğrenciler doldurduktan sonra öğretmenler topluyor, uygulayıcı uzmanlar topluyor ve uzmanlar o sonuçları tekrar sisteme yüklüyorlardı. Bunların hepsi baktığımız zaman ciddi emek ve süreç için zorlayıcıydı. Bakanlığımız bunu da göz önüne alarak bu sene tekrar tablet üzerinden ön değerlendirme sürecine başladı. Yani bu sene yine öğrencilerimiz tablet üzerinden değerlendirmeleri yapacaklar. Yani optik form, doldurdu, işaret, kalem, silgi, uzmanın tekrar sonuçları sisteme girmesi gibi bir durum artık bu sene yok. Yani öğrencimiz aday gösterildikten sonra giriş belgesiyle okulunda hazır bulunacak. Kendi belgesinde yazan tarih ve saatte okulda belirtilen okulda bulunacak ve ön değerlendirme için grup olarak Sınıfa girecek, tablet üzerinden cevaplarını işaretleyecek ve çıkacak. Tabii kaç soru var, içerikte neler olacak da bunları yine biz bilmiyoruz. İçeriğini tamamen bakanlıktaki ölçme değerlendirme ve özel yeteneklerin geliştirilmesi daire başkanlığında yapılan çalışmalarla içerikler belirleniyor, sorular hazırlanıyor ve hazır hale getiriliyor. Burada sınıf seviyelerine göre soru sayıları değişebilir. Çünkü önceki yıllarda böyleydi. Tabii tablete dönünce şu da değişti. Önceki yıllarda hatırlıyorsanız resim ve müzik öğrencilerinin değerlendirmeleri de aynı tablet üzerinden yapılıyordu ve bu bazen bir dezavantaj oluşturuyordu. Bakanlığımız geçen sene resim ve görsel yetenek için farklı bir çalışma geliştirmişti. Sınıf öğretmenlerimiz aracılığıyla bu ön değerlendirmeler yürüyordu. Bu sene yine resim ve müzikte ön değerlendirmeleri sınıf öğretmenleri okullardaki bilgisayarlar üzerinden gerçekleştirecek. Yani genel yetenek haricindeki öğrenciler tablete girmek zorunda kalmayacak. Yani çocuk resimden çok yetenekli ama genel yetenekte belirli barajı açamadığında resim aday gösterilemiyordu. Böylece bu dezavantaj da ortadan kalkmış oldu. Bakanlık bunu kendi alanlarındaki ön değerlendirmelerle bireysel inceleme sürecine dahil edecek. 10 Ocak tarihinden sonra da siz velilerimizin eline ön değerlendirmeye giriş belgeleriniz dağıtılmış olacak. Okullarımız size bunu 10 Ocak 2023 tarihinden sonra duyuracak. Bu belgelerde dikkat etmeniz gereken konu şu: her öğrencimizin giriş saati ve günü farklı olacaktır. Yani tabii aynı çakışabilecek, aynı sınıftakiler benzer tarihlere denk gelebilir. Ama genel anlamda her öğrencinin tarihi, saati değişebilir. Lütfen kendi giriş belgenizdeki tarih ve saate göre ön değerlendirmeye katılmanız gerekiyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Evet, ön değerlendirme süreçlerinden sonra da bireysel değerlendirme süreçleri başlayacak. Yani halk arasındaki tabirle ve benim hiç sevmediğim mülakat tabiri. Aslında mülakat değil, bireysel inceleme. Yani bireysel inceleme süreci de ön değerlendirme sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte başlayacak. Ön değerlendirmeyi kazanan öğrencilerimiz de bireysel inceleme için 15 Mayıs 28 Temmuz 2023 tarihleri arasında randevuları verilecek. Bakın burada da yine bir farklılık var. Her öğrencinin randevu saati farklı olabilir. Yani 15 Mayıs ve 28 Temmuz tarihleri arasında öğrencilerimiz bireysel incelemeler için bulunduğu ilin, ilçenin rehberlik ve araştırma merkezine gidecek. Yani RAM'lara gidecekler. RAM'da bireysel inceleme yapacaklar. Bireysel incelemelerde bildiğimiz geçerliliği ve güvenilirliği olan yıllardır ülkemizde kullanılan veya bu sene kullanılacak, hani onunla ilgili kılavuzda net bir bilgi yok. Zeka testleri uygulanacak çocuklarımıza ve bu test sonucuna göre de çocuklarımız belirli bir skorun üzerindeyse bilim ve sanat merkezlerinde öğrenci olarak eğitim hayatına devam etmiş olacaklar. Tabii burada zeka testi falan filan diye açıklama yapıyoruz ama biz çocuklarımıza bireysel incelemeye gidecekleri zaman işte sana zeka testi yapacaklar, sen orada senin IQ'nu ölçecekler gibi bir kaygıya büründürmemek gerekiyor. Yani siz çocuğunuza veya işte kendiniz adınıza düşünün. Size Bir anda tutuyorlar, bir odaya götürecekler. Bir öğretmenle daha önce karşılaşmadığınız bir öğretmenle, uzmanla karşı karşıya oturacaksınız. Diyecekler ki sana zeka testi yapılacak. Yani bu gerçekten kaygı oluşturucu bir şey. Bunun yerine şöyle biraz daha yumuşatıcı cümle kullanabilirsiniz. Birazdan seninle bir öğretmen farklı etkinlikler yapacak. Bu etkinliklerin bazıları senin için çok eğlenceli ve çok kolay gelecek. Ama bazıları nispeten zorlayıcı olabilir. Bunun sebebi bu etkinliği senden büyük abilerle de yapıyorlar. Yani o yüzden zor gelebilir bazı sorular ama sen olabildiğince bütün sorulara doğru cevap vermeye çalış diyerek onu rahatlatabilirsiniz. Böylelikle o kaygıyı, o korkuyu da çocuğun üzerinden almış olursunuz. Bireysel inceleme sonuçları da 4 Ağustos 2023 tarihinde açıklanacak. Bilim ve Sanat Merkezi'ni kazanan öğrenciler yayınlanmış olacak. Bununla ilgili de yine o tarihlerde ben videolarımı çekerim, paylaşırım. Bu süreçte olabildiğince size bilgi aktarmaya devam edeceğim. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.